Kıymetli ikizler burçları, hepinize sevgiler, selamlar. Umarım bu hafta sizler için umut vadeden, güzellikler getiren keyifli bir hafta olur. 16-22 Ağustos haftasını yorumluyor olacağım sizlerle birlikte. Bu arada beni şu anda ilk kez dinliyorsanız veya kanalıma ilk kez denk geldiyseniz ben Astrolog Hikmet. Kanalıma abone olur, zil işaretini aktif hale getirirseniz bu güzel astroloji ailemizin bir zinciri de siz olursunuz. Değerli yorumlarınızla da beni çok mutlu edersiniz. Mutlaka yorumları okuyor ve değerlendiriyor olacağım. Evet, bu haftada gündemimiz çok yoğun olacak. Hemen vakit kaybetmeden sizler için haftanın detayları neler olacak? Dilerseniz bunlara bir göz atalım. Sevgili ikizler, haftaya Ay Yay burcunda olarak başlıyor olacağız. Sizler de bu transitin etkisiyle hafta başı daha yenilikçi fikirlerde, maceracı ruhlu, gezmeyi, yeni yerler, yeni kişiler tanımayı daha çok ister yapıda olacaksınız. Evlilik, eş, partner, imza, onay, evrak konularında ve ayrıca 6. hislerde de daha yoğun etkilerde olabilirsiniz. Hafta başı Güneş'in terazi transitine başlamasıyla sizlerin de bu hafta odak konularınız daha çok aşk, flört, sevgili, duygusal ilişkileriniz ile ilgili konularda veya varsa çocuklarınız ile ilgili konularda daha hakkaniyetli tutumlarda olabilirsiniz. Adil olacak, dengesizlikler yaşanıyorsa da denge kurmaya çalışıyor olacaksınız. İki yönlü düşünüyor olacaksınız. Yani empati yapacak, haklıya hakkını verecek günlerde ve etkilerde olabilirsiniz. Haftanın diğer önemli açısı da Başak Burcu'ndaki Mars-Merkür kavuşumu etkileri olacak. Sizler ev, yuva, yaşadığınız bina, eşyalarınız, aileniz, anneniz, anneliğiniz, ebeveynlerinizle ilgili konularda duyacağınız haberler, işiteceğiniz sözler gündeminizde olabilir. Hafta başı bu konularda biraz efor sarf ediyor, mücadele ediyor da olabilirsiniz. Ay düğümlerinin de Merkür'e kare açı yapıyor olmasıyla geçmiş konuları, sıkıcı gündemleri, lafları, sözleri tekrar tekrar gündeme getirmemek gerekebilir. Çünkü bunlar gelecek güzel planlarınızın, kaderlerinizin engeli şeklinde olabilir ya da kaderlerinize engel, sorun teşkil edebilir. Sözlerinize çok dikkat edin bu hafta. Kaderinizi belirleyebilirsiniz bu sözlerle. Özellikle de haftanın ilk 3 günü ani, fevri kararlar almayın. Duyduklarınıza hemen inanıp icraata geçmeyin. İyice öğrenin, sakin olun, sakin ve sükunetle ilerleyin. Perşembe, Cuma gününe gelecek olursak da Perşembe günü Uranüs'ün Boğa burcundaki retroya başlamasıyla sizlerde ruhsal sağlığınız, ani gelişen karmik konular gündemlerinizde olabilir. Eski yaşanmışlıklarla ilgili ani şok, beklenmedik gelişmeler yaşamaktan bir süre Yorulmuştunuz, kurtuluyor olacaksınız bunlardan. Evet, karmik konular, geçmişle ilgili ani önünüze çıkan durumlar yine yaşanacak belki ama bir anda anlık olarak beklemediğiniz anda sizi strese sokacak etkilerde değil, daha rutin gelişmeler şeklinde yaşanabilir bu dönemde. Ayrıca Merkür ile de 120 derecelik açı yapmasıyla Uranüs'ün aile, yuva, ebeveyn konularında da yepyeni başlangıçlar, imzalar, sözleşmeler yaşıyor olabilirsiniz. Yeni yuva için imza atıyor olabilirsiniz. Yeni evlilik kararı alınabilir. Yeni eve geçiyor olabilirsiniz gibi gibi güzel gündemleriniz olabilir bu dönemlerde. Yine Perşembe, Cuma Ay ile Satürn kavuşumda olacak. Perşembe, Cuma günü duygularınızı tam anlamıyla ifade edemiyor olabilirsiniz ya da sabır etmeniz gereken, sükunet içinde olmanız gereken duygular içinde de olabilirsiniz. Ayrıca duygularınızda sınanmalar yaşanabileceği gibi biraz da duygu ifadelerinde zorlanmalar yaşanabilir. Ay 15 derecedeyken Vega sabit yıldızıyla da kavuşumda olacak. Zenginlik, kibir, ego, kasıntı gibi hisler, etkiler getirebileceği gibi diğer yönüyle de duygularda seviyeli, saygınlık ve naiflik gibi güzel etkileri de yaşatabilir. Hafta sonu ise önemli gezegen etkileşimlerimiz var. Özellikle de 22 Ağustos Pazar günü Kova burcunda mavi dolunay gerçekleşecek. Yani Ağustos ayındaki ikinci dolunayı yaşıyor olacağız. Güneş 29 derece Aslan burcundayken Ay da 29 derece Kova burcunda karşıt açılarda olacaklar. Bu ay farklı olarak aynı ay içerisinde iki dolunayı yaşarken bir de 29 derecelerde, yani son geçiş derecelerinde anaretik derecelerde yaşanmasıyla dolunaydaki bitiş, kapanış, tamamlanma, sonlandırma ya da netleştirme etkilerini 29 derece ile birlikte istemeye istemeye arada kalmışlık hisleriyle zorunlu kalarak ya da zorlanarak bu kararları da veriyor olabilirsiniz. Ayrıca dolunayda Güneş'in de Regulus sabit yıldızı ile kavuşumda olmasıyla şahsi kişisel yeteneklerinizde tanınma, popülerite getirmesi gibi bağımsız olma hisleri ağır basabilir ve Regulus'un olumsuz etkileriyle de ayrılma, yıkıcı durumlar yaşama eğilimleri de getirebilir sizlere. O nedenle daha sakin olmalı, acil kararlar almamaya özen göstermelisiniz. Bir anda yıkım kararları almamalısınız bu dolunayda. Siz sevgili ikizler dolunayın etkilerini 3. ve 9. ev konularınızdan yaşayabilirsiniz. Yani ikili tüm iletişimler, görüşmeler, medya, sosyal etkinlikler, eğitim, öğrenim konularınız, kardeşlerle ilgili konularda veya uzak akrabalar, uzak mesafedeki kişiler veya işlerle ilgili seyahat gündemleriniz, bu konularda bitmesi gereken veya netleşmesi gereken, karara varılması gereken konularda kararsızlıklar, arada kalmışlık, zorlanma etkileri hissediyor da olabilirsiniz.
Hemen sonrasında da Güneş Başak transitine başlıyor olacak. Daha iş odaklı, her şeyi derinlemesine düşünen yapılarda olabilirsiniz. Sorunların çözümünde daha analizci yapıda olunacağı için daha az hatalar da yapıyor olunabilir bu dönemde. Bu transitle sizler de hafta sonu ve önümüzdeki haftalarda odak konunuz, gündeminiz daha çok aile, yuva, ebeveynleriniz konularında olabilir. Güzel gelişmeler yaşanıyor olabilir. Mars-Uranüs üçgen açısıyla da özellikle ani fevri çıkışlardan kaçınmaya özen göstermelisiniz. Buna dikkat etmelisiniz. Ayrıca Venüs, Satürn üçgen açısı ve Venüs, Kuzey Ay düğümü üçgen açısı yaşanacak olmasıyla da hafta sonu kadersel karşılaşmalar, yeni tanışmalar, karmik gelişmeler, kadersel fırsatlar yaşanabilir. Sizler bu güzel kadersel gelişmeleri, fırsatları aşk, flört, sevgili, partner varsa çocuklarınız ile ilgili konularda da yaşıyor olabilirsiniz. Evet sevgili ikizler burçları, şanslı, bereketli, aşk ve sevgi dolu, sağlıkla geçireceğiniz bir hafta diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.